Şimdi arkadaşlar şöyle bir video çekeceğiz. Ee, ben yıllardır ayakkabılarımı, spor ayakkabıları, kumaş ayakkabıları makinede, çamaşır makinesinde yıkıyorum. Ve birçok izlediğim videoda e, ayakkabılarını yıkayanlar ayakkabılarını parçalı bir şekilde <laughs> makineden geri alıyorlar. E, ben şimdi size bir ayakkabı, kumaş, spor ayakkabı çamaşır makinesinde hangi derecede ne şekilde yıkanmalıdır onu hemen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, çocuğumun şöyle bir ayakkabısı var. Beyaz. Şimdi püf nokta şu şekilde olmalı. Ee, beyaz bir ayakkabı yıkıyorsak beyaz bir alt zemin çamaşırla yıkamamız gerekiyor. Genelde e, ayakkabı yıkarken tabii ki de kendi günlük kıyafetlerimizle beraber yıkamıyoruz arkadaşlar o ayakkabıları. Tabii ki de günlük kıyafetlerle falan yıkamıyoruz. E, genelde kullanmadığımız havlu, ne bileyim işte yolluk paspas yıkayacaksak onlarla beraber atıyoruz. Ben şimdi size e, ne şekilde yapacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar şu ayakkabımız. Şimdi ayakkabıyı önce önden biraz Asperox sıkıyorum ben. Her ayakkabıya sıkıyorum, rengi ne olursa olsun. Güzel. Her yerine sıkalım. Şimdi ayakkabıyı bu şekilde sıktık. Arkadaşlar bakın, bende şöyle bir file var. Göstereyim ben size. Şöyle bir file. Bunu ayakkabı yıkamak için kullanıyorum ben. Şöyle ayakkabıyı içine geçirin. Ben genelde şu şekilde yapıyorum. Bakın tabanlarını birbirine değdiriyorum. Sonra bunu sıkı bir şekilde, yani sağ sol yapmayacak, hareket etmeyecek, dağılmayacak ayakkabı. Şöyle bağlıyorum. Bakın arkadaşlar, bu düğüm oldu. Yani bu bu şekilde ayakkabı yıkanırken sabit duracak. Sabit durduğu için de ayakkabının zarar, ayakkabıya zarar verme olasılığınız daha az oluyor. Şimdi geliyoruz ilk makineye. Ben bugün mesela bu yolluğu yıkayacağım arkadaşlar. Bir alt zemin oluşturdum. Ayakkabımı içine attım. Bir de bu yolluğumu da koyalım. Bu da açık pembe renginde.
Zaten genelde bu tarz e, yolluklar, hafif yolluklar makinede nasıl, hangi derecede yıkanmasını, yani nasıl yıkayacağınızı bilirseniz makineye hiçbir zararı olmayacak, inanın bana arkadaşlar. Şimdi sandviç taktiği uyguladım. Bakın ayakkabıyı araya soktum ki hızlı bir şekilde dönerken sağa sola çarpıp gene ağzı yüzü kaymasın ayakkabının. Sıkıştırdım ikisinin arasında. Ya bu havlu olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bu tarz ayakkabılarda kullanacağınız arkadaşlar. Ee, tekrar söylediğim gibi önemli bir nokta var ki e, ayakkabınız hangi renkle o renk e, koruyucu önlemler almalısınız. Mesela şimdi açık renk olduğu için ben beyaz ve pudra rengi yollukla beraber atıyorum onu. Ama siyah renkse siz ona göre e, köşeye herhangi bir şeyinizi ayırın. Bir tane havlu olur, eski bir, bir, bir battaniye olur. Yani bunun için kullanacağınız herhangi bir şey olmalı. Şimdi arkadaşlar zaten ayakkabı beyaz olduğu için beyaz deterjan, beyazlara özgü deterjan koydum. Yumuşatıcımı koydum. Şimdi size makinenin çalışma ayarlarını göstereceğim. Arkadaşlar benim makinem Samsung. Şimdi e, ben bu tarz yollukları, ayakkabıları koyduğum zaman genelde günlük yıkamayı kullanıyorum. Çünkü on beş dakika hızlı yıkama çok az geliyor ve hiçbir işe yaramıyor. Günlük yıkamayı seçtikten sonra dereceyi genelde otuz ayarlıyorum. Çünkü kırk derece fazla, yirmi derecede hiçbir işe yaramıyor. Burayı bir de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu sıkma önemli bizim için. Sıkma da bin dört yüz çok yüksek bir hızla dönüyor ve neredeyse çamaşırlar kuru çıkıyor. Genelde çamaşırlarımdan, normal çamaşırlarımda bin iki yüz kullanıyorum. Ee, ağır çamaşırlarda, yani yünlü, ne bileyim havlu, işte battaniye gibi şeylerde sekiz yüz yapıyorum. Hem sıkmadan kaynaklı yünlülerde çekme yapmasın hem de makineye ağırlık yapmasın. Çünkü bu dediğim şeyleri, ağır şeyleri attığınızda su çektiğinde mesela beş kiloysa on kiloya çıkıyor ve makineye zarar verecek. O yüzden şimdi de tamamen ağırlığı, hem ağırlık var hem şey attık, paspasları attık. Hem de ayakkabının ağzı yüzünün dağılmasını istemediğimiz için dört yüze koy, en aza indiriyoruz ki birazcık da sıksın, yani ıslak çıkmasın. Bu dört yüzde hiçbir sıkıntı olmuyor normalde arkadaşlar. elli iki dakika bize yetiyor. Bir de arkadaşlar bazılarının Samsung çamaşır makinesinin köpürmediğini söylemişsiniz. Dediğim gibi siz dengeyi kuramadığınızda köpürmüyor. Yani içinde koy, içine koyduğunuz çamaşır fazlaysa köpürmez. Çamaşır deterjanını az koyduysa köpürmez. Ya bakın foşur foşur yıkıyor arkadaşlar. Şu anda o yaptığım sandviç tekniğiyle o ayakkabı arada foşur foşur da yıkanıyor yani. Bakın deterjana bakın.